Ne vuruyorsunuz ha? Allah yazıktır. Dur şunu.
Öyle bir şey yok abi ya.
Hocam duvar arkası mermi yedim. Bir dakika şu AK'yi alayım ya. Ben AK ile oynayacağım ya.
Ama beni nerede vurdunuz lan?
Beyler bak.
İntikam.
Ayıp ediyorsunuz ha. Bir dakika lan AK'yi al. Hocam odada küçük odada bekliyor bak.
Ha buradaymış Dodo ya.
Ya bir AK'yi alayım. La bir AK.
<laughs>
Heh. Tamam. Hain.
Canları az ha. Headshot
Nerede
Beyler bir
yedi.
nerede?
canları var tarayın.
Tamam baygın. Temiz kardeşim.
Ufuk'un canı bir bak geldi yukarı.
Ay, ben de biraz vurdum. Hocam AKM'i alıp geliyorum hemen.
Odada odada. Sağda.
Bu ne, kaç tane baygın var? Hadi kardeşim. Lan ya. Bak. Karşı taraf AK almış. Serbest mi? AK alma.
AK yasak kardeşim. Bunu sadece Ersin yekin var.
AK yasak ya.
O yasak mı abi?
Beyler alttalar. Lan nereye gidiyorum? Bir dakika AK alayım. Oha yağma sandıklarına bak. Helal. <laughs> Lan şuraya yağma sandıklarına bak. <laughs> Bir canavar. <laughs> Hain Dodo biliyorsun değil mi canımın az olduğunu?
Aynen.
<laughs> Beyler yağma sandıklarına bakın.
Full ha merdiven. <laughs>
AK'nin yağma sandığını yapsak neler olurdu ha. Beyler odaya kilitledim onları. Gidin öldürün.
Öldü hepsi. Gelin aşağı.
Bırakmıyordu peşimizi. Lan silah alamadım. Silah almadan vurmak yasak. Aa, buraya ne yapmışlar? Cover yapmışlar.
Kit basıyor, kit basıyor. Bir canavar var. Bas taşla.
Aşağı
Yukarıda yukarıda.
Abi aşağıda sanıyorum ya.
Hocam, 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 hocam.
Geldim geldim.
Hocam, hocam. Hocam.
Ha, kaldırıyor ben Raşit.
<laughs>
Helal. En azından bir baygın verdin hocam. Sıkıntı yok. Şunu ben bir alayım hocam.
Eros'a bak buraya yatıyor.
Ay şey tutsun ya. O da geldi. Geliyor Cengo.
Oy.
Hmm.
Cengo.
Beyler ben o arada ne beni öldürsenize ya.
Yanlış yaptım.
Neredesin abi? Aşağı atla.
Bina arası var ya.
Öldüreyim. Tamam, aşağı atla vurayım.
Heh, tam vurdular burada.
Bir canı var.
Serkan abi yerini değiştirmişsin. Orada
Bir canı var.
Lan ben bir saattir orada baygınım ha.
Yemin ederim loot'tan adam göremiyorum.
Lan bir dakika, AK yok. Değil mi?
Ufuk bayılmış. Yarım saattir loot'un arasında duruyor öyle.
Helal be.
Ersin abiye bak.
Lan. Lan loot'un içinde gözükmüyor ha.
Lootlara bak ya.
Ah be lan, nasıl buldunuz lan beni?
Oho.
Hile var ha. Aldım. Lan aşağı düştü. Aa! Lan sen ne arıyorsun burada? <laughs> Beyler aldık aldık, hadi hadi.
Ne diyorsun lan?
Aa baygın. O da baygın. Finish.
Yuh.
Beyler helal size be. Lan. Ya kardeşim bak tek tek gelin ha, sinirleniyoruz. Ben bir canımı basayım. Allah beyler 50 kişi geldiler ha. Hocam bunların sayısı 4 mü?
Aha 4 işte.
<laughs>
Dola loot'a yapmış.
Yarın Dodo abine.
Lan burada değil.
<laughs>
Lan bir dakika kardeşim. Helal.
Kit döneyim ya. Yetişir mi?
Ben de bir kit döneyim.
Ya var ya. Lan Eros nereye yatmış ya?
Eros kaldı yukarıda tek.
Oğlum benim canım nasıl bu kadar azaldı? Beyler bomba yasak ha bak. Bomba atılıyor ya. AKM'i ver.
Ha Maraz deremedim ki. Maraz burada, bizim orada.
Oo hocam. Ah be. UMP var mıydı ya? Hocam aşağıda mıydı o?
Dodo buradaydı da.
Eros'un canı biri ya.
11 dakika.
Ya yuh. Abi loot'tan görünmüyor.
Eros dal, Eros dal.
<laughs> İçindeydi be.
O neymiş ya?
Hocam.
Hani loot'u tarıyor bizimkiler.
Ha?
Son saniyeler.
Hı.
Öndeyizdir ya, ben sizin için fazladan vurdum başta.
Oha! Can barım yok ha, sıfır.
Hadi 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 alırsınız.
<laughs> Ya ben biraz neyse bir UMP ile oynayayım da bir. Kendilerine gelsinler ya.
Beyler rushlayın bir can.
Canı yok ya. Helal.
Beyler baygınları çekin lan, 50 tane baygın var ha.
Hayır hayır hayır.
Çabuk çabuk çabuk, 19 saniye.
Bitti mi?
Hocam baygınları çek. Burada
Hadi hadi
Dodo yukarıda, Dodo yukarıda.
burada burada burada.
vurun vurun vurun.
Burada birisi burada.
Eros. Arkana Dodo.
Çok iyi be.
Hocam yeniliyoruz.
Lan ben. Hadi abi hadi abi hadi hadi hadi. Hadi.
Bitti bitti bitti, aldık aldık hepsini. Bitir bitir
Biz aldık.
Baygın baygın baygın.
bitir, baygın bitir. Baygın bitir.
Ay baygınlar
<laughs>
Hayır be.
bitmedi.
Kazandık, helal helal kazandık.